Değerli izleyenler, sevgili takipçilerim, Aslan Burcu Nisan ayı aylık burç yorumu için kanalıma hoş geldiniz. Nisan ayı astrolojik açıdan gökyüzünde gezegenlerin etkilerinin yoğun olduğu bir ay. Biraz sonra detaylarıyla size anlatacağım önemli günler var ve alacağınız etkiler var. altı Nisan'da Terazi Burcu'nda dolunay gerçekleşecek. Daha sonra bir güneş tutulması yaşayacağız ve Boğa Burcu'nda da Merkür Retro'ya geçecek, onu da anlatacağım. Ee, sevgili dostlar, biliyorsunuz biz astrologlar burç yorumlarınızı yükselen burcunuza göre yapıyoruz. Yükselen burcunuzu dinliyorsanız doğru yerdesiniz. Şayet yükselen burcunuzu bilmiyorsanız o zaman kendi burcunuzu dinleyebilirsiniz ama tabii ki alacağınız etkiler de olacaktır. Ancak yükselen burca göre daha yüksektir alacağınız etkiler ve bizim anlatımlarımız yükselen burca göre. Bu da aklınızın bir köşesinde kalsın. Ee, sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar, hemen Nisan ayı burç yorumumuza geçelim. altı Nisan'da Terazi burcunun on altı derecesinde sizlerin de üçüncü evinizde dolunay meydana gelecek. Üçüncü ev zihninizi, yakın arkadaşlarınızı, yakın çevrenizi, kardeşlerinizi, komşularınızı anlatır. altı Nisan civarında önemli bir karar alacaksınızdır. Dolunay sizi bir konuda karar almaya, almaya yönlendirecektir. Kardeşleriniz, yakın arkadaşlarınız, yakın akrabalarınızla ilgili bir gündeminiz de olabilir. Onlardan bir haber alabilirsiniz. Ee, üçüncü ev ayrıca eğitimleri anlatır. Bir sınav olabilir. Yeni bir eğitim kararına girebilirsiniz. E, ticaretle uğraşan aslan burcuysanız yaptığınız işle ilgili haberler de gelebilir. Sürencemede kalmış bir konunun netleştiğini de yine dolunay zamanı görebilirsiniz. Ayrıca dolunay zamanı bazılarınız ise küçük kısa seyahatler yapabilirler. yirmi Nisan'a kadar Güneş Koç burcunda olacak. Sizin de dokuzuncu evinizde. E, Merkür de Güneş'e burada eşlik ediyor ama dokuzuncu evin konuları da bir hayli geniş. E, birkaç örnekle bahsetmek gerekirse dokuzuncu eviniz inançlarınızı, akademik hayatınızı, üniversite hayatınızı, uzakları, yurt dışını, uzak yolculukları anlatır. E, Güneş dokuzuncu evinizde ise size bu konularda aydınlatıyordur. Öncelikle hayata bakış açınızda bir değişim, yeni bir ufka açılış görebilirsiniz. Akademik konularda bir hareketlenme, yeni bir akademik atılım yapma veya bir sınava girme ya da üniversite veya akademik konularla ilgili bir haber almanız da yine mümkündür.
Ee, uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızdan haberler gelebilir. Onlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Ee, yurt dışındaki tanıdıklarınızdan bir haber gelebilir. Ee, ya da sizlerden onlara bir haber gelebilir. Ee, veya yurt dışına gitmek gibi bir girişimde bulunabilirsiniz. Yurt dışıyla ticaret yapıyorsanız oralarda da bir hareketlenme olur. Ya da yeni, e, yeni bir yurt dışı e, ile alakalı yeni bir iş girişiminde de bulunabilirsiniz. Dokuzuncu ev hukuksal konularınızı ve eşinizin akrabalarını da anlatır. Hukuksal bir davanız varsa, bir haber bekliyorsanız e, bu davayla ilgili bir hareketlenme, e, davayla alakalı bir haber de almanız mümkündür. Eşinizin akrabalarından da onları ilgilendiren bir haber gelebilir sizlere veya onlarla ortak bir gündem kararı alabilirsiniz. Onlarla görüşmeler yapabilirsiniz. Sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar, dört Nisan ile on beş Nisan arasında Güneş-Jüpiter kavuşumu var. Ee, bu kavuşum harika bir kavuşum. Çok güzel etkileri var. Ee, yeni bir işe başlamak istiyorsanız ya da yeni bir aşka merhaba demek istiyorsanız veya bir eğitime başlamak istiyorsanız, akademik konularda kariyerle alakalı bir başlangıca adım atmak istiyorsanız işte sizin için muhteşem bir zaman dilimi. Ee, bu süreci çok iyi değerlendirin. Yaptığınız yatırımlar, giriştiğiniz işler, yaptığınız başlangıçlar hepsi sizin için olumlu sonuçlar meydana getirecektir. İleriye dönük olarak bunlardan iyi neticeler de alabilirsiniz. Ve Güneş sizin yönetici gezegeniniz. Aşk ve ilişkiler konusunda da sizi burada destekleyecek, ancak sağlık problemlerinde ufak tefek sorunlar çıkabilir. Onun için sağlığınıza biraz daha itina göstermelisiniz. Ee, yirmi Nisan'da da Koç burcunun yirmi dokuz derecesinde sizlerin de dokuzuncu evinizde güneş tutulması meydana gelecek. Güneş tutulmaları yeni ayla birlikte olur ve bize yeni başlangıçlar getirir. Demek ki bu etkiler altında e, altı ay önce ya da altı ay sonra olabilirsiniz. Çünkü etkiler bu şekilde de gözükür. Bu tutulma sizi dokuzuncu ev konularında ilerletecek. Bunlara ışık tutacak. dokuzuncu ev konuları uzaktaki, yurt dışında yaşayan takın, yakınlarınızı, e, üniversite akademik konularını biraz önce de bahsettiğim gibi düşüncenizi, inançlarınızı anlatır. E, güneş tutulmasının etkisiyle birlikte bu konularla ilgili yeni başlangıçlar yapacaksınızdır. Yeni bir üniversite eğitim hayatına başlayabilirsiniz veya akademik konularla atılım yapabilirsiniz.
Ani bir yurt dışı seyahati gündeminize gelebilir ya da yurt dışı ile ticaret yapıyorsanız bu ticaretten de güzel başlangıçlar, yeni iş kapılarının açıldığını da görebilirsiniz. Uzun yolculuklar var gündeminizde güneş tutulmasıyla birlikte. Bu konuda da sizi güneş tutulması hem destekleyecektir hem yönlendirecektir. Yani kısacası kadersel bir başlangıç zamanıdır sizler için. yirmi Nisan'da Güneş Boğa burcuna sizin onuncu evinize geçiyor. Toplumsal statü ve kariyer evinizde. Güneş burada olması çok güzel, harika. Kariyer ve toplum statünüzde bir parlama, bir ilerleme e, görebilirsiniz. Yepyeni bir kariyere adım atabilirsiniz. E, bu konuda size fırsatlar gelecektir. yirmi Nisan'da Merkür Retrosu başlıyor yalnız ve on altı Mayıs'a kadar da e, retro hareketine devam edecek Merkür. E, bu Merkür Retrosu ile alakalı sizlere bir video hazırlayıp sunacağım. Ama yine kısaca bahsetmek gerekirse bu dönem içerisinde yirmi Nisan'dan itibaren kariyerle ilgili alacağınız kararlarınızı şöyle bir dondurun. on altı Mayıs'a kadar bu tür girişimlerde bulunmayın. Retrodayken yapılan işlerde terslikler olur, geri gitmeler olur. Hiç beklemediğiniz durumlarla karşılaşmanız e, gibi bir durumla karşılaşırsınız. Onun için önemli kararlarınızı evlilik, iş yeri değiştirme, kariyerle alakalı ya da yer değişikliği yapmak gibi kararları mümkünse yirmi Nisan on altı Mayıs arasında almamalısınız. Merkür Retrosu'ndan sonra üstünü örttüğünüz konular da çünkü gündeminize gelecektir. Buralarda da dikkatli olunuz. Retro zamanında unuttuğunuz bir borç karşınıza çıkabilir. Veya e, ufak tefek canınızın sıkıldığı olaylar tekrar gündeminize gelebilir. Bunlara da retro zamanında özellikle dikkat edin. Yazışmalara, sözleşmelere, yazılı sözlü iletişimde eşinizle, ailenizle olan diyaloğunuza da çok itina etmeniz gerekir. E, tartışmalara, sebepsiz olayların çıkmasına neden e, olmamalısınız. Bu konularda da dikkat ederseniz sizin için faydalıdır. Özellikle e, bu dönem içerisinde kariyerle alakalı planlarınızı da çevrenizdeki kişilere, iş yerinizdekilere kesinlikle kimseyle paylaşmayın. Sırrınızı saklayın. Hiç ummadığınız kişilerin sizin bu kararınızı, bu planınızı sekteye vurmak gibi bir durumla karşınıza geldiklerini görebilirsiniz. Bu size üzüntü getirir. Onun için mümkün olduğu kadar böyle güzel planları hiç kimseyle paylaşmamaya bakın.
Merkür Retrosu'nun güzel bir tarafı da var. E, kaybettiğiniz bir eşyanızı bulabilirsiniz. Cebinizden bir para çıkabilir, hiç beklemediğiniz bir anda uzun süredir görmediğiniz bir arkadaşınızla aniden karşılaşabilirsiniz. Böyle etkileri de olur. E, gelelim Venüs'e. Venüs on bir Nisan itibariyle sizin on birinci evinizde oluyor. İkizler Burcu'nda sosyal çevrenizde ve kariyerinizde güzel etkiler alacaksınızdır. Çünkü Venüs iyicil bir gezegen, gezegen. Kariyerinizde güzel getirileri olabilir, sosyalleşebilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir araya gelerek onlarla daha güzel vakitler geçirdiğinizi de göreceksinizdir. Ee, veya onlarla güzel ortak kararlar alabilirsiniz. Ama her türlü kariyerle ilgili kararlarınızı yirmi Nisan'a kadar e, almamanız, bu Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemeniz var. Bunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Ee, sevgili Aslan burçları ve yükselen burcu Aslan olanlar, Mars da ay boyunca Yengeç burcunda sizin on ikinci evinizde olacak. Ee, Mars burada zihninizi hiç durmadan çalıştıracak. Zihniniz, düşünceleriniz, fikirleriniz, kararlarınız, kendi bilinçaltınızda savaşmalarınız gibi zihniniz bir hayli yorgun olacaktır. Ee, bazı konuları kafanıza takıntı haline getirebilirsiniz bu dönem içerisinde. Hem ruhsal hem de fiziksel sağlığınıza da biraz daha itina etmeniz gerekiyor. E, bu dönem içerisinde meditasyon yaparak, dua ederek zihninizi dinlendirmenizde fayda var. Sevgili dostlarım, videomu dinlediğiniz için, videoya yaptığınız beğeniler ve yorumlar için, kanalıma gösterdiğiniz abonelik desteği için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve tüm pozitif enerjimi videomu izleyen siz sevgili dostlarıma gönderiyorum. Nisan ayı burç haritanıza göre de bu şekilde geçecek gözüküyordu. Ben sizlerle bir başka videoda da görüşmek isterim. Görüşünceye kadar hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.